Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Burak Özçivit'ten yeni görüntüler geldi. Kuruluş Osman dizisinin başrolü Burak Özçivit yeni imajıyla çok konuşulmuştu. Ünlü oyuncudan Kırmızı Kazak'ta yeni fotoğraflar geldi. Meslektaşı Fahriye Evcen ile evlenen ve bu evlilikten bir erkek çocuk sahibi olan oyuncu Burak Özçivit yakışıklılığı ile adından söz ettiriyor. Yeni imajıyla sık, sıkça gündeme gelen Özçivit'in bu fotoğrafı sosyal medyada da büyük ilgi gördü. Kuruluş Osman dizisinde Osman Gazi'yi canlandıran Burak Özçivit geçtiğimiz sezon uzun saç modeli kullanmıştı. Ünlü oyuncu iki, ikinci sezonda ise kısa saç kullanıyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açmayı.